Teşekkürümüzün sonunda bir kusurumuzu da söylemek isterim. Tabii bu süreçte sizleri ziyaret edip bir araya gelip bir toplantı yapıp maalesef kentimizde düzenleyeceğimiz iki organizasyon için daha önce fırsatımız olmadı. Buradan da sizleri özellikle davet etmek için de karşınızdayım. Kentimizde 65.sini düzenleyeceğimiz geleneksel Kurtdereli Mehmet Pehlivan güreşlerini 22, 23, 24 Ağustos tarihlerinde hep birlikte gerçekleştireceğiz. Yağlı güreşlerimize, bu kültürümüzü gelecek nesillere aktardığımız bu değerli organizasyonumuzda siz değerli basın mensuplarımızı da aramızda görmekten büyük mutluluk duyacağız. Değerli basın mensupları, ben hepinize gerçekten yürekten teşekkür ediyorum.